Merhaba, ben Ayşe Can. Trabzon Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün İlköğretim Matematik Öğretimi dersi kapsamında bir ders anlatımı yapacağım. Ders anlatımında 4. sınıf bir kazanımı seçtim. Anlatacağım kazanım ise en çok 4 basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya böler kazanımı. Merhaba Zeynep, bugün seninle beraber bölme işlemini öğreneceğiz. Öncelikle derse şu şekilde başlamak istiyorum. Bana 1045 sayısını 5 ile bölebilir misin?
Bölerim öğretmenim. 1045'i 5'e bölüyorum.
Evet.
Önce 1'e bakıyorum.
Hı hı.
1'in içinde 5 yoktur. O zaman 10'a bakıyorum.
Evet, aynen.
10'un içinde 5 2 defa. 2 yazıyorum.
Hı hı.
2 kere 5 10.
Evet.
Çıkarıyorum 0.
Hı hı. Sonra?
Sonra 0'ın 0 5'e bölünmüyor. O yüzden 4'ü indiriyorum.
Evet.
4 de 5'e bölünmez. O yüzden 5'i indiriyorum.
Hı.
45'e bakıyorum. 45'i 5'e bölersem 9 oluyor.
Evet.
9 kere 5 de 45. Çıkarıyorum. 29.
29 buldum.
Evet.
İşlemin bu şekilde olduğunu düşünüyorsun.
Hı hı.
Peki Zeynep, o zaman seninle beraber bir etkinlik yapalım mı?
Yapalım öğretmenim.
Bu işlemi şimdilik bu kenarda kalsın. Ben senden, bunlar bizim çubuklarımız, tamam mı?
Tamam.
Çubuklardan şöyle, bunlar birim birim birer tane. Ben 10 tanesini bir araya getirerek ne oluşturdum? Bir tane onluk.
Onluk.
Yani bunlar birlik. Şu 10 tanesi bir araya gelince onluk oluyor.
Onluk.
Senden bu çubukları kullanarak 48 sayısını oluşturmanı istiyorum.
Tamam. Önce onlukları alırım.
Evet.
10. 4 tane onluk alırım.
Evet.
40 oldu.
Hı hı.
8'i de birliklerden yaparım.
Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet, şu an 8 birliğimiz mi var?
48. Evet.
Peki, bunları kalem olarak düşünelim, tamam mı? Senden 48 tane kalemi 4 eş şekilde paylaştırmanı istiyorum.
Tamam.
Her gruba eş parçalar olacak.
Her gruba eşit bir şekilde.
Evet.
Yine onluklardan başlarım.
Evet. Onluklardan başlarsın.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Evet. Sonra?
Sonra birliklere geçerim.
Aynen. Sonra birliklere geçeriz.
Paylaştırırım.
Hepsini 12 oldu.
12. Neden 12 dedin? Her grupta ne oldu? Bir tane onluk, iki tane birlik.
Birlik oldu.
Yani 12 sayısı oldu.
12.
Tamamdır Zeynep. Şimdi yaptığımız işlemi düşünelim mi? Süreç boyunca neler yaptık seninle?
Tamam.
Öncelikle senden 48 sayısını 4 eş gruba dağıtmanı istedim, değil mi?
Evet.
Bunu hangi şekilde yaptık? Sen 48'in 4 onluk ve 8 birlikten oluştuğunu gördün.
8 birlik. Evet.
Ardından kaça böldük? 4 eş gruba paylaştırdık.
4'e böldük.
Peki 4 eş gruba paylaştırınca 4 onluğu 4 gruba paylaştırabiliyor musun?
Evet.
Kaç defa paylaştırdım?
Bir defa.
Evet. Yani bir tane onluk oldu değil mi her grupta?
Evet.
O zaman 1 kere 4, 4 onluk.
4.
1 onluk çarpı 4 onluk. 4 onluktan 4 onluğu çıkartınca evet 0 kalıyor.
0 kalıyor.
O zaman 8 şu an aşağı iniyor değil mi?
Evet.
8 birliğimiz.
8 birlik.
8 birliğin 4 eş gruba paylaştırabiliyor muyuz?
Evet.
Her grupta kaç birlik olur?
2, 2 birlik.
Evet, 2 birlik olur. 2 birlikle 4 birliğin çarpımı 8 birlikten de 8 birlik çıkınca evet, yani 1 onluk ve 2 birlik diye bulduk değil mi?
8 birlik. 0 birlik. Evet.
Peki bu işlemi basamak tablosunda da gösterelim seninle beraber.
Tamam.
Basamak tablosu şu şekilde oluyor. 48 sayısını 4'e böldük değil mi?
Evet.
8 hangi basamaktı?
Birlik.
Evet, birler basamağıydı. 4 de onlar basamağıydı.
4 de onluk. Onlar basamağı.
Aynı şekilde burada da oluşturuyorum basamağımı. Birler ve onlar şeklinde.
Onlar.
Peki 4 onluğu 4 gruba paylaştırabiliyorum değil mi? Her grupta kaç onluk oluyor?
Evet. 1. 1 onluk.
1. 1 kere 4, 4.
4.
Çıkınca 0.
0. 8 aşağı iniyor.
Ne yapıyorum 8'i? Devam et sen işleme. 8'i.
Aşağı indiriyorum.
Evet.
8 birliği 4'e bölünce de 2 birlik kalıyor.
Evet.
2 kere 4 de 8 oluyor.
Yani 0 değil mi?
Evet.
İşlemimiz bu şekilde.
Evet.
Zeynep'ciğim şimdi senden 68 sayısını 4 gruba paylaştırmanı istiyorum, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Renkli çubukları kullanarak bana 68 sayısını oluşturabilir misin?
Tamam, oluştururum.
Evet. Önce onluklardan.
Onlukları alırım. 6 tane onluk alırım.
Evet.
3, 4, 5, 6. Sonra birlik alırım.
Tamam. 6 onluğumuz oluştu ve birlikler.
8 tane birlik oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam. 68 sayısını oluşturduk. Ne yapmamız lazım?
Evet.
Bunları kalem gibi düşünelim, tamam mı?
Tamam.
4 gruba paylaştırmam lazım. Yani paylaşımım eşit şekilde olacak değil mi?
Tamam. Evet.
Bana paylaştırabilir misin 4 gruba?
Paylaştırırım. Önce onluklardan başlarım.
Evet.
10, 1 koydum. 2 koydum.
Evet.
3, 4.
Tamam.
Sonra birlik koymam lazım.
Peki elimde onluklarım bitti mi?
Bitmedi.
Ne yapmam lazım bu onluklara peki?
Bunları parçalamam lazım.
Evet.
Birlik birlik yapmam lazım bunları.
Peki.
Onlukları birliğe dönüştüreceğim.
Evet. Peki bir tane onluğu parçalayınca kaç birliğim oluştu?
10.
10 tane birliğim oluştu. Tamam. 10 birliğim burada.
Diğerini de parçalayacağım, dönüştüreceğim.
Evet. Diğer onluğu da parçalayalım.
Bundan da 10 tane birlik oluştu.
Evet. Bir onluktan 10 birlik oluştu. Sonra şu an elimde kaç tane birlik var?
Evet. Şu an burada 10 tane var.
Evet.
Burada 10 tane var. Burada da 8 tane vardı.
Yani toplamda
28 birliğim var.
şimdi 28 birliği 4 gruba paylaştırabiliyorum değil mi?
Paylaştıracağım.
Paylaştır. Her gruba?
Paylaştım. 7 tane.
Evet, 7 tane olacak.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hı hı. Evet. Grupları şöyle ayıralım belli olsun.
Evet.
Peki Zeynep'ciğim her grupta çubukları sayar mısın? Kaç tane çubuk oluştu?
7 birlik oluştu. Bir tane de onluk oluştu.
Evet.
Yani 17.
Evet, her grupta 17 oluştu değil mi?
Evet.
Bir onluk, 7 birlik oluştu. Şimdi seninle beraber bunları materyallerimizi şöyle köşeye itelim. Ne yaptık? 68 sayısını 4 gruba böldük değil mi?
Böldük. Evet.
Biraz önce hatırlıyor musun? Basamak tablosu da bölmüştük.
Evet.
Nasıl oluşturmuştuk onu?
Onluk ve birlik şeklinde oluşturduk.
Evet. Oluştur tekrar tablomuzu. 8 sayı, evet orası onluk.
Onluk, birlik.
Aynı tablo nerede de olacak?
Burada da olacak.
Evet.
Onluk, birlik.
Peki 6 onluğu 4 gruba paylaştırabildim mi?
Evet.
Her grupta kaç onluk oldu?
1.
Evet.
Bir onluk oluştu. 1 kere 4, 4.
Evet.
Çıkarınca 2 kalıyor.
Tamam. Sonra ne yaptık peki?
Sonra ne yaptık?
Biz onluk bozduk.
Evet, onluk bozduk. Onlukları birliğe çevirdik.
Evet. Şu an 2 onluk işime yaramıyor. Bu birliğe dönüşmesi lazım.
Yaramıyor. Evet. 8 indiriyorum.
Evet.
28'i de 4'e bölüyorum.
Evet. Çünkü artık elimde 28 tane birlik var.
Evet.
28 birliği 4 gruba bölünce her grupta 7 olur.
7 buldum. 7 kere 4 de 28.
Yani
17.
Tamam.
Cevap.
Zeynep'ciğim, şimdi dersimizin bu aşamasında seninle beraber onluk taban bloklarını tanıyacağız. Daha önceden biliyor muydun?
Evet öğretmenim.
Biliyordun. Daha kolay olur işimiz. Öncelikle bu neydi Zeynep?
Birlik.
Bir birlikti. Peki bu neydi?
Onluk.
Onluk nasıl oluşuyor?
Birliklerden oluşuyor.
Evet, 10 tane birliğin bir araya gelmesi oluşuyor.
Oluşumu.
Peki yüzlük nasıl oluşuyordu?
Onluklardan oluşuyor.
Evet, gördüğün gibi onluklardan değil mi? 10 tane onluktan oluşuyor.
Evet. Evet.
Peki bir de ne vardı? Binlik taban bloğumuz vardı.
Binlik. Evet.
O nelerden oluşuyor?
Yüzlüklerden oluşuyor.
Yüzlüklerden. Peki aynı zamanda onluklardan da oluşuyor değil mi?
Evet.
Ve birliklerden de oluşuyor.
Evet öğretmenim.
1000 tane birlikten oluşuyor.
Evet.
Peki Zeynep, senden dersimizin bu aşamasında şurayı silelim. Bir tane sayı oluşturmanı isteyeceğim. Bana 369 sayısını onluk taban bloklarıyla oluşturur musun?
Oluştururum öğretmenim.
Evet, 369.
Evet. Önce yüzlük alırım.
Evet. Kaç tane yüzlük alıyorsun?
3.
Evet. 300'üm oluştu değil mi?
Evet. 300 oluştur. Şimdi 69 oluşturacağım.
Evet.
Onu da onluklardan oluştururum.
Evet. Kaç tane onluk alırsın?
1, 2,
Evet.
3, 4, 5, 6.
Evet.
Şimdi birlik oluşturacağım. 9 tane de birlik.
Evet. 360.
2 oldu.
Evet.
3, 4,
Hı hı.
5, 6, 7, 8,
Ve 9.
9.
Şu an hangi sayı var önümüzde?
369.
Evet. Peki 369 sayısını tekrar onluk taban bloklarımızı kullanarak 3 gruba paylaştırabilir misin?
Evet. Paylaştırırım. Yine önce yüzlüklerden başlarım.
Evet. Her gruba birer yüzlük dağıttın.
Evet, dağıttım. Sonra onluklara geçerim.
Tamam. Kaç tane onluğum var?
6 tane var.
Tamam. 3 gruba dağıtacağım.
Evet.
Her grupta kaç onluk olur?
2.
Evet. Şimdi sıra.
Şimdi birliklere geldi.
Evet. 9 tane birliğim var. Her gruba kaç birlik düşecek?
Evet. 3.
Evet. Tamamdır.
Peki Zeynep, şu an her grupta hangi sayı oluştu? Evet.
123.
Yani 369 sayısını 3 gruba bölünce her grupta ne oluşuyormuş?
123.
123 oluşuyormuş.
Evet.
Tamamdır. Tamam Zeynep, şimdi seninle başka bir örnekle devam edelim.
Edelim öğretmenim.
Senden bu sefer de 309 sayısını oluşturmanı istiyorum.
309.
Evet, onluk taban bloklarımızı kullanalım.
Tamam. 3 tane alıyorum.
Evet, 3 tane yüzlük alıyorsun.
Evet.
309.
300 yaptım.
Evet.
9 ise birlik alacağım.
Evet.
9 tane de birlik alacağım.
Tamamdır. Şu an önümüzde 309 sayısı var değil mi?
Evet.
Senden 309 sayısını 3 gruba paylaştırmanı istersem yapabilir misin?
Evet, yaparım.
Tamam.
Yine yüzlükleri paylaştırırım.
Paylaştır bakalım. Evet, her gruba birer yüzlük dağıttın.
Evet.
Şimdi?
Şimdi de birlikleri dağıtacağım.
Evet, çünkü onluklarım.
Yok.
Evet, onluklarım yok.
Onluklar yok.
Her gruba kaç birlik dağıtmam gerekiyor?
3.
Evet, 9 birliği 3 gruba, her grupta 3 birlik olacak şekilde dağıtıyorum.
Evet.
Peki Zeynep, şu an her grupta hangi sayı oluştu?
103.
103 sayısı oluştu değil mi?
Evet.
Tamamdır. Şimdi seninle birlikte birçok örnek yaptık. Beraber ilk başta yaptığımız örneğe geçelim.
Geçelim öğretmenim.
Şimdi bu örneğimizi sana anlattığım gibi basamak tablosu şeklinde yapalım, tamam mı? Yapabilir misin benim için?
Evet, yaparım.
Tekrardan yaz altına. Evet, 1045 sayısını.
5'e böleceğim.
Hı hı. Tamam, basamaklarımızı da belirt şimdi.
Evet. Binler basamağı,
Evet.
yüzler basamağı, onlar,
Birler.
birler basamağı.
Sonra?
Buraya da aynı tabloyu çizeceğim.
Evet.
Binler, yüzler, onlar, birler.
Tamam. Şimdi işlemimize başlayalım Zeynep.
Tamam. Önce binler basamağına bakacağım.
Evet.
10,
10 değil. Burada hangi sayımız var?
1.
Evet. Bir sayımız var.
Bir sayımızı 5'e.
Şimdi bir tane binliğin içerisinde 5 gruba ayrıştıracak şekilde binlik var mıdır?
Hayır, yoktur. O yüzden buraya 0 yazacağım.
Evet. Peki sonra?
Sonra yüzlüğe geçeceğim.
Evet. Binliği dediğin gibi ne yapmamız lazım?
Evet. Yüzlüğe dönüştürmem lazım.
Aynen.
O yüzden 10'a bakacağım.
Evet, 10 tane yüzlüğüm var artık.
Evet.
Sonra?
10'u 5'e böleceğim.
Evet, 10 yüzlüğü 5 gruba dağıtıyorum.
Evet. 2.
Evet, her grupta 2 yüzlük olur.
Evet. 2 çarpı 5 de 10.
Aynen.
0 oluyor.
Evet, sonra?
Sonra onlara bakacağım.
Evet, 4'ü aşağı almam lazım işlemin devamı için.
Evet, 4'ü aşağı alacağım. Ama 4 onlu da 5 gruba dağıtamam.
Evet, o yüzden ne yapmam lazım?
O yüzden buraya 0 atacağım.
Evet. İşlemi devam etmem lazım.
Evet.
O zaman
5'i de aşağıya indireceğim.
Aynen.
45'i 5'e böleceğim.
Evet, 45 birliğin içerisinde birlik arayacağım 5 gruba dağıtacak şekilde.
Evet, 5 gruba dağıtacağım. O da 9 oluyor.
Evet, 9 tane birlik var her grupta.
9 çarpı 5 de 45 oluyor.
Peki Zeynep, ders sonunda ne anladın? İlk yaptığımız işleme göre hataların neymiş?
Basamaklara göre bölmemişim öğretmenim.
Evet, hata yapmışsın değil mi?
Evet.
Sıfır atmayı unutmuşsun.
Sıfır atmayı unutmuşum.
Peki şurada 0 209 yazıyor ya.
Evet.
Bu aslında hangi sayı? 209 sayımız değil mi?
Evet, 209. Sıfır yok.
Evet, baştaki sıfırın bir önemi var mı?
Yok.
Yok.
Yani burada binler yok.
Evet, binler yok. Dersime katıldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim öğretmenim.